2026'ya girerken finansal olarak güvende olmak. Kulağa nasıl geliyor? Gelin, Türkiye'nin bugünkü ekonomisinde gerçekten işe yarayacak pratik bir pasif gelir planını hep birlikte masaya yatıralım. Bir an durup düşünelim. Kenara ayırdığınız para bir ay sonra aynı şeyleri alabiliyor mu? Yüksek enflasyon hepimizin bildiği gibi birikimlerimizi sessiz sedasız eriten bir canavar gibi ve birçoğumuz bunu her gün, her alışverişte yaşıyoruz. İşte tam da bu yüzden 2026 yılına geldiğimizde pasif gelir artık öyle olsa iyi olur denecek bir lüks değil. Hayır, tam aksine finansal sağlığımızı korumak için mutlak bir zorunluluk haline geliyor.
Peki şu pasif gelir dediğimiz şey tam olarak ne? Aslında çok basit. Bir kere kurduğunuz, sonrasında ise çok az dokunuşla, hatta neredeyse hiç dokunmadan size düzenli para kazandıran bir sistem. Yani siz uyurken bile tıkır tıkır çalışan bir para makinesi gibi düşünün.
Peki bu ekonomik zorluklara karşı pasif gelir nasıl bir cevap olabilir? Hadi gelin biraz daha derine inelim.
Karşımızdaki tablo şu. Bir yanda yüksek enflasyon, diğer yanda yüksek faizler. Bu ortam geleneksel yöntemlerle birikim yapmayı neredeyse imkansız kılıyor. Paramız adeta bir mengenede sıkışmış gibi. İşte tam da bu noktada akıllı ve yeni nesil stratejilere ihtiyacımız var.
Ve bu stratejilerin en güzeli, en ulaşılabilir olanıyla başlıyoruz: yapay zeka. Evet, cebinizden tek kuruş çıkmadan tamamen dijital varlıklar yaratarak nasıl para kazanabileceğinize bakacağız.
Bakın, bu slayttaki söz gerçekten çok kritik. Diyor ki, artık olay kod yazmak, mühendis olmak falan değil. Asıl olay doğru yapay zeka araçlarını bir orkestra şefi gibi yönetip bir sistem kurabilmek.
Gelelim ilk yönteme. Son zamanlarda adını sıkça duyduğumuz bir şey: yüzsüz YouTube kanalları. Ne demek bu? Kameranın önüne hiç çıkmadan tamamen yapay zeka kullanarak videolar üretip para kazanmak.
Peki bu işin rakamları ne diyor? Bakın, başlangıç maliyeti neredeyse sıfır. Bu harika bir şey. Ücretsiz deneme sürümleriyle başlayabiliyorsunuz. En güzel kısmı ne biliyor musunuz? Sistemi bir kez kurduktan sonra %90 pasif. Kendi kendine çalışıyor yani. Tek gereken şey sabır. İlk parayı görmeniz 6 ila 12 ay sürebilir. Çünkü YouTube'un sizi ve kanalınızı keşfetmesi biraz zaman alıyor.
Yol haritası da aslında gayet basit. Birinci adım, nişinizi seçin. Finans, teknoloji gibi reklam gelirleri yani CPM'i yüksek bir alan seçmek mantıklı. İkinci adım, üretimi otomatikleştirin. Yapay zeka araçlarına bana şu konuda bir video yap diyorsunuz, o da yapıyor. Ve son adım, en önemlisi, disiplin. Videoları toplu halde üretip düzenli bir takvimle yayınlayın. Süreklilik burada anahtar. Şimdi sırada çok daha basit, hatta inanılmaz derecede pasif bir yöntem var. Yapay zekaya verdiğimiz komutları yani promptları satmak.
Ekranda gördüğünüz bu rakam %98. Bu ne biliyor musunuz? Bu işin pasiflik oranı. Yani bir kere doğru komutu yazıp sisteme yüklüyorsunuz ve ondan sonra arkanıza yaslanıyorsunuz. Neredeyse hiç dokunmadan para kazanmaya devam ediyorsunuz. İnanılmaz değil mi?
Süreç nasıl işliyor? Çok net. Önce belirli bir alanda harika sonuçlar veren bir komut geliştiriyorsunuz. Mesela bana vintage tarzda bir logo tasarla gibi. Sonra bu komutun neler yapabildiğini gösteren bir portföy hazırlıyorsunuz ve son olarak bunları PromptBase, Etsy gibi pazar yerlerinde satışa koyuyorsunuz. Bir kere yaptığınız bir iş size defalarca, hatta yüzlerce kez para kazandırabilir.
Tamam, şimdi vites yükseltiyoruz, stratejide bir üst seviyeye çıkıyoruz. Türkiye'de yaşarken gelirinizi dolar veya euro gibi daha sağlam para birimlerinde kazanarak kendinize nasıl bir enflasyon kalkanı inşa edebilirsiniz? Gelin buna bakalım.
İşte işin sırrı tam olarak burada. Giderleriniz Türk lirası, yani harcamalarınızı TL ile yapıyorsunuz ama geliriniz dolar veya euro. Bu ne demek? Yerel enflasyon sizin gelirinizi etkilemiyor. Hatta kur yükseldikçe sizin geliriniz TL bazında artıyor. Buna ekonomide arbitraj denir ve bu sizin için müthiş bir avantaj. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Aslında yolları var. Mesela Amazon'da ajanda, planlayıcı gibi basit kitapçıklar satabilirsiniz. Ya da Etsy'de dijital posterler, davetiye şablonları tasarlayabilirsiniz. Veyahut print on demand sistemleri var. Siz tasarımı yapıyorsunuz, birisi sipariş verince şirket tişörte basıp yolluyor. Hiçbirinde üretimle kargoyla uğraşmıyorsunuz. Sadece dijital olarak çalışıp dünyaya satış yapıyorsunuz.
Şimdi ekranda çok ama çok güçlü bir rakam var. %80. Bu, Türkiye'deki dijital girişimciler için oyunun kurallarını baştan yazan bir oran.
Peki ne anlama geliyor bu %80? Şu anlama geliyor. Türkiye'den yurt dışına dijital bir ürün veya hizmet sattığınızda kazandığınız paranın tam %80'i gelir vergisinden muaf. Evet, yanlış duymadınız. %80'i için vergi ödemiyorsunuz. Bu devletin sağladığı dev bir teşvik ve bu küresel stratejileri inanılmaz karlı hale getiriyor.
Harika. Para kazanma kısmını hallettik. Şimdi odağımızı değiştiriyoruz. Kazandığımız bu parayı Türkiye'nin şu anki yüksek faiz ortamında akıllıca nasıl büyütebiliriz? Yani paramızın bizim için çalışmasını nasıl sağlarız?
Bu zaman çizelgesi bize Merkez Bankası'nın faiz politikasını ve beklentileri gösteriyor. Gördüğünüz gibi 2026'da bile faizlerin hala yüksek olması bekleniyor. Bu durum eğer doğru yatırım araçlarını kullanırsak bizim için bir tehdit değil, bir fırsata dönüşebilir. Bu tabloya baktığımızda özellikle bir tanesi hemen parlıyor. Gayrimenkul yatırım fonları, yani kısaca GYF'ler. Bunlar direkt ev veya arsa almadan borsadan küçük paylar alarak gayrimenkule yatırım yapmanızı sağlıyor. Ama asıl bomba şu, eğer bu fonları en az 2 yıl elinizde tutarsanız elde ettiğiniz kardan %0, yani sıfır stopaj vergisi ödüyorsunuz. Bu enflasyona karşı korunurken vergiden de muaf olmak demek. Müthiş bir avantaj.
Ve şimdi tüm bu anlattıklarımızı birleştiren o büyük resme, nihai modele geldik. Dijital dünyada döviz kazanıp bunu Türkiye'deki akıllı yatırımlarla büyüttüğümüz o güçlü hibrit model. Yani sizin kişisel pasif gelir fabrikanız.
Sistem 3 basit adımdan oluşuyor ve kendi kendini besleyen bir döngü yaratıyor. 1. Üret. Yapay zekayla sıfır maliyetle nakit akışı yarat. 2. Dönüştür. Bu parayı dolar veya euro olarak kazan. 3. Yatırım yap. Kazandığın bu parayı Türkiye'deki o bahsettiğimiz vergi avantajlı fonlara yatırarak büyüt. Her döngüde daha da güçlenen, sürdürülebilir bir pasif gelir fabrikası. İşte hedef bu.
Artık bu fabrikanın planı, yol haritası elinizde. Şimdi asıl soru şu. Bu fabrikayı kurmaya başlarken inşa edeceğiniz ilk makine ne olacak? İlk adımınız ne olacak? Bir YouTube kanalı mı açacaksınız, bir dijital ürün mü tasarlayacaksınız, yoksa ilk yatırım fonunuzu mu alacaksınız? Karar sizin.